Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz gibi drone uçurma videosunu çok beğenmişsiniz. Ve tekrardan sizlerle birlikte drone uçurma videosu yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi buradan kalkış yapacağız ama o geçenki araziye maalesef gidemedik bu sefer. Ee, bu seferlik burada uçuracağız. Ee, hazırsanız arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone şu an aktif. Ee, açık. Şimdi bir pervaneleri test sürüşünü yapalım. Şu an drone aktif. Birazdan kalkış yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an bayağı bir rüzgar var ama maalesef arkadaşlar bu sefer drone'un kamerasından gösteremeyeceğim. Çünkü ee, şey ne derler onun adına? Drone'un şarjı yine az bu sefer. Hazırsanız kalkışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldırıyoruz. Kaldırdık. Sport modda şu an. Teller var, o yüzden o zamanki gibi kaldıramayacağım çünkü arkadaşlar teller var. Yine bayağı kaldırdım. Ama tellere çarparsa sıkıntı, o yüzden e, o kadar o günkü kadar kaldırmıyorum. Şu an uçuyorum. Hatta arkadaşlar size biraz akrobasi de yapayım geçenki gibi. Akrobasi yerini çok sevmişsiniz. Şimdi şöyle. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi akrobasilere devam. Yalnız rüzgar var. Bayağı var. Ee, kaldırıyorum. Bir tane daha akrobasi gelsin. Sağ sol. İki tane akrobasi. Kaldırıyorum. Bayağı kaldırdım. Kameradan gösteremeyeceğiz çünkü arkadaşlar hem malum şarjı az bayağı, hem de çok rüzgar var bu sefer. Yani az önceki kadar var. Bayağı kaldırdım şu an arkadaşlar. Şu an tam tellerin hizasında. Çok dikkatli sürmemiz lazım. Sizler için bu riski alıyorum. Siz de lütfen desteklerinizi ek-, ek-, eksik etmeyin arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an tam tepemizde drone. Şöyle biraz indirelim. İndirelim, size birkaç akrobasi daha yapayım. Tamam, akrobasi yapıyorum. Şimdi akrobasi yapıyorum. Şurada direk var, o yüzden çok açamıyorum ama gördüğünüz gibi üçlü takla. Kaldırıyorum.
I got a switch in my head, I go from living to dead.
Bayağı kalktı arkadaşlar.
You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
Görüyorsunuz havada.
I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
Biraz daha kaldıralım.
And no, I never forget, so now you have a few debts. That It needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate.
Kaldırıyoruz arkadaşlar biraz daha.
I've never seen so clear, I feel the end and it's near.
Şu an telleri geçtik.
The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Tellerini geçtik şu an.
Uh.
Bizim binalar on bir katlı, şu an beş altıncı kata kadar çıkarttık. Şu an biraz indirelim. Çünkü drone kafayı yemeye başladı. İleri geri gidiyor kendi kendine. Şöyle bir götürelim ileri arkadaşlar. Şu an böyle bir ileri götürelim. Götüreyim. Bu drone serisinin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple.
Kaldırıyorum.
I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel.
Bayağı kaldırdım.
That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit.
Biraz daha kaldır.
I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic.
Bayağı kalktı.
If you want a taste, come at me and you will be replaced.
Şu an altı yedinci kata çıktık arkadaşlar.
They won't find a trace of you anywhere or any place.
Böyle yavaştan indireyim.
Oh.
Çünkü tellere çarpacak diye korkuyorum. Sıkıntı olabilir çarparsa. Patlama ihtimali. Görüyorsunuz arkadaşlar, drone uçuyor havada şu an sizlerle birlikte. Şu an sabitleme modunda mesela. Sabitleme modunda bile zorlanıyor. Görüyorsunuz bakın. Kumandaya ben bir şey yapmıyorum. Şu an saldım drone'u. Kendisi hareket ediyor. Drone saldım şu an. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Kaldırıyorum. Kalktı arkadaşlar. Yürüyorsunuz. Yine yükseklerde. Eyvah. Batarya uyarısı veriyor arkadaşlar. Hemen şimdi e, bir tane daha batarya var. Ona geçelim. Evet arkadaşlar, yedek bataryayı taktık. Şimdi kalkışımızı yapacağız. Haydi bismillah. Kalkış devam. Yine sport modu aldım. Çünkü rüzgar var bayağı. Böyle biraz çekelim de kameradan uzaklaşsın. Eyvah. Bu batarya da bir tek kendisi indiriyor hatta şu an. Kendisi indiriyor arkadaşlar şu an. Ben bir şey yapmıyorum. Kendisi iniyor. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Eyvah. Sanırım otuz yedi. Evet arkadaşlar, yine batarya değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü az önceki dibine kadar gitmiş, kendi indirdi. Az önceki e, bataryayı taktık. İnşallah bununla idare eder. Sport modu almayacağım bu sefer. Çünkü o zaman çok uçuyor. Kaldırdım bayağı. Bayağı kaldırdım arkadaşlar şu an. Kameradan da gördüğünüz gibi sizler için. Süper. Ötmeye başladığı an indirmem lazım çünkü. Aa, ötüyor. Yavaştan indirelim.
İndirelim. İnmiyor lan. Heh. İnsene oğlum. Rüzgardan inmiyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Maalesef kusura bakmayın kısa oldu ama e, bunun telafisini yarın sizlere özel yapacağım. Yarın içinde bu drone videosu gelecek. İki bataryayı da fullleyeceğim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere. Bay bay.